Arkadaşlar hepinize merhaba. Bitcoin Salih YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Dogecoin ve Shiba'yı inceleyeceğiz. Tabii Dogecoin çok bekletti. Shiba, Shiba da çok bekletti açıkçası. Hemen şunları bir kaldırayım, hemen hızlıca başlayalım. Şimdi Dogecoin'de hani bir düşüş trendimiz var, hala var. Ve buradan böyle hemen böyle göstermek istiyorum size. Hatta bunu düşüş kanalı içerisine de alabiliriz ama böyle dursun. Şimdi düşüş kanalı içerisinde hani Dogecoin yoluna devam ediyor. Yani dört saatlik tablo bakacak, hani dört saatlik tabloda hemen hatta saatlikte göstermek istiyorum size. Saatlikte bir pump geldiğini görebilirsiniz Dogecoin'de. Ama bu ani yükselişler hani bizim istediğimiz yükselişler değil. Hani yine hani buradaki gibi hani buradaki gibi bir yükseliş görmesi, gelmesini istiyoruz biz Dogecoin'de. Hani bir hani kedi köpek coin olabilir ama yine yükselişleri geldiği zaman güzel karlar verdiğini görebiliriz Dogecoin'de. Şimdi Dogecoin'de görmemiz gereken günlük tabloda neler var? M A yirmi üzerinde, yani düşüş trendini kırıp M A yirmi üzerinde bir gün kapanışı görmemiz gerekiyor. O da on altı seksen üç seviyelerinden geçiyor. Bir de şöyle hemen şunu göstermek istiyorum. Bir de Fibonacci çekmek istiyorum ben. Buradaki seviyemizden hatta şöyle yapalım. Buradaki seviyemizden günlükte tepeye kadar yedi yüz seksen altı seviyelerine kadar gelip biraz daha buralarda oyalanması gerekiyor Dogecoin'in. Ve buradaki güçlü bir direncimiz var ve bu direnç direnci biraz, biraz baz alacak olursak altı yüz on sekiz Fibo seviyesinden geçiyor. Yani altın oran seviyelerinde biraz daha kar alınabilir diye ben düşünüyorum kendime. Ve yaklaşık hani yüzde seksenlik bir yükselişe tekabül ediyor Dogecoin. Hani Dogecoin hani Elon Musk hani peşini bırakmıyor sürekli. Yok Elon hani Dogecoin, Dogecoin, Dogecoin diye tweetler atıyor falan filan derken hani Dogecoin hani, hani şu andaki yükselişini biraz uyuma sürecine geldiğini ben düşünüyorum. Hani günlük R S I dibin dibinde olduğunu görebilirsiniz. Ve hani günlükte hani T D dokuz hani satım sinyali geldiğini görebilirsiniz. Yani şu andaki alış hacmini gördüğünüz zaman hani yeşil bir yakacak, yani yaklaşık ne kadar? sekiz saat yirmi dört dakika sonra yeşil bir yakacağını görebiliriz.
Düşüş treni düşüş kanalından düşüş kanalından çıkması gerekiyor Dogecoin'in ve şu andaki e, destek seviyesi, hani duracağı seviye yaklaşık hani sıfır nokta sıfır yetmiş sekiz seviyesi ya da sıfır nokta sekiz yüz seksen altı Fibo seviyesinde de bir destek olarak çalışabilir diye ben düşünüyorum. Çünkü çünkü destek seviyemiz, yani burada ikili tam dip olarak görünmüyor ama şöyle göstermek istiyorum. on yedi kırk üç seviyemiz vardı burada ve burası hani son destek noktamız. Eğer burası kırılırsa bir sonraki gelece-, geleceğimiz seviye sıfır nokta sıfır, sıfır nokta sıfır yedi seviyesiydi. Ve şu anda o seviyeye doğru geleceğini görebilirsiniz. Eğer hani istediğimiz alı-, alış hacmi gelmezse, Dogecoin B T C'ye karşı günlükte değerlenmezse, bir de hızlı bir şekilde haftalığına bakmak istiyorum. Haftalık R S I zaten dibin dibinde oturuyor. Ve son destek noktasını kırdığını görebilirsiniz. M A yirmi altının hafta kapanışı, M A yirmi altının hafta kapanışı şu anda M A yüzü test etmeye çalışıyor Dogecoin. Ve, ve burayı test ettikten sonra artık hani tekrar çok bekleten yükselişine gel-, gelmesi gerekiyor Dogecoin'in. Dogecoin'in bir de Bitcoin paritesine bakmak istiyorum. Bitcoin paritesi de evet bir düşüş kanalımız vardı. Bir düşüş kanalının kırıldığını görebilirsiniz. Yine istediğimiz seviyeden hani B T C bazı yükselişin geldiğini görebilirsiniz ama hani şu anda biraz daha yataya bağladığını görebilirsiniz. Haftalık tablo, hatta günlüğe geleyim ben. Günlüğe gelmek istiyorum. Hani günlükte biraz daha böyle yataya bağladığını görebilirsiniz. M A elli seviyesinin kırılması gerekiyor şu anda ve, e, şöyle tuhaf bir durum oluyor bazen. M A yirmi üzerinde gün kapanışları geliyor. Altına geri, altına sarkıyor. Tekrar M A yirmi üzerinde gün kapanışı geliyor. M A yüzü zorlanıyor ama üzerine gün kapanışı gelmiyor. Ve hani Dogecoin'de istenilen FOMO olmadığından dolayı, hani istediğimiz FOMO olmadığından dolayı pek hani alış iştahı olmuyor. Hani Dogecoin'de B T C bazı güzel yükselişler görmemiz için M A iki yüz üzerinde yükseliş, hani gün kapanışı görmemiz gerekiyor. E, B T C paritesine bakacak olursak ve Dogecoin'in dominansına da bakalım hemen. Dominansı da zaten yerlerde, yani dibin dibinde şu an. Yani Dogecoin hakkında hani bekleti-, beklediğimiz yükseliş eninde sonunda gelecek yani. Ama pump şeklinde de gelebilir.
Ve e, Shiba'da Shiba'da gerçekten hani okul defterim gibi yani burası. Shiba'da hemen böyle kısa bir özet geçmek istiyorum size. Shiba'da güzel yükselişlerimiz geliyordu. M A yirmi üzerinde gün, e, gün kapanışlarımız, M A yüz hatta M A elli üzerinde gün kapanışlarımız geliyordu ama Bitcoin'in çökmesinden dolayı, yani düşmesinden dolayı şu anda hani bir e, ölü duruma geçtiğini görebilirsiniz. Yine buradaki gibi olacağını ben yine burada bir düşüş trendimiz olur. Yani hatta devam eder. Çünkü Shiba'da günlük dibin dibinde şu anda. Eğer hani Bitcoin ani geri çekilmeler yapmadığı sürece Shiba gerçekten güzel yerlere gidebilir. Ve yaklaşık hani bu güzel yerlere gidebileceği seviye M A iki yüzü bir test edip sonra tekrardan eski zirvesi, yani eski zirvesi dediğim bir, e, eski bir direnç noktası olan hani otuz dokuz sıfır bire kadar gelebilir Shiba. Shiba'da ne görmemiz gerekiyor? Hemen, hemen onlardan da bahsetmek istiyorum size. Shiba'da düşüş trendimizin kırılması gerekiyor. Ama düşüş trendimiz kırılmadan önce ben hani benim düşüncem, tabii yatırım tavsiyesi değil kesinlikle kesinlikle, M A iki yüz seviyesini test edilip ondan sonra yoluna devam edebilir Shiba. Ama daha sonra eğer, e, bu olmaz ise düşüş trendi kırılıp üzerine bir gün kapanışı, daha sonra M A yirmi seviyesi, otuz bir altmış bir seviyesi, bir sonraki direncimiz olan otuz üç altmış dokuz seviyesi, M A elli seviyesi, o da otuz dört seksen dört seviyesi, bir sonraki direncimiz ise yaklaşık da otuz otuz sekiz seksen altı seviyesine kadar bir direnç noktamız olacağını ben düşünüyorum. Tabii, e, şunu da bahsetmek istiyorum. Burada bir on altı günlük uyuma süreci var, yani on altı gün yatay gitti. Bir ani pump geliyor, on altı gün uyuyor. Daha sonra bir pump daha geliyor, ondan sonra uzunca bir uyuma süreci. Burada, e, hatta günlük tabloda şu da olabilir. Ters oldu, evet. Belki bir fincan kulp formasyonunda olabilir. Yani gelir böyle yavaş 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 tekrardan eski zirvesini test edebilir. Daha sonra bir geri çekilme. Burada kulbunu tamamlayıp tekrardan uzay boşluğuna doğru yoluna devam edebilir Shiba. Yani şu anda altcoin'leri, altcoin'lerde ne olabilir? Stops kesinlikle işlem açmamayı ben düşünmüyorum. Bitcoin'i, Bitcoin'i takip ediyorum. Özellikle Bitcoin dominansı ve diğer altcoin dominanslarını takip ederek işlemlerimi açmaya özen gösteriyorum. Uzun vadeli sepetimi kesinlikle dokunmam. Öyle devam eder yani olduğu yerde. Ben onu unuttum.
Yani Shiba ve Dogecoin hakkında bunları söyleyebiliriz şimdilik. Evet. Beni Twitter'da takip etmeyi unutmayın dostlar. YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Videoları beğenin ve son olarak ise yüksek kaldıraçtan uzak durun diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.